Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, erkek salmamıza bir tane dişi kuşumuzu atacağız. Artık bu videolarımız sıklaşacak, onu söyleyeyim. Çünkü e, eşi olmayan kuşlarımız çok fazla var arkadaşlar. Hani önümüzdeki sezona beklettiğimiz yavrularımız vardı hatırlarsanız. Onlar şu anda altı yedi aylık civarına ulaştılar. Yavaş yavaş hani kafamızda şekillenmesi lazım. Hangi kuş hangisiyle eşleyeceğiz. Hani bunları da öğrenmek için yaptığımız taktik her sene aynı zaten. Dişiler alıp erkek salmasını atacağız. Erkeklerden alıp dişi salmasını atabiliriz. Hani bunlar değişebilir. O önemli değil ama kesinlikle bu yöntemle tutturmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, normalde bugün kafes temizliği yapacaktım ama iki üç gündür ciddi bir rahatsızlığım vardı arkadaşlar. Bugün biraz daha kendimi iyi hissediyorum. Ama bugün kafes temizliği yapmayacağım. Kafes temizliğini yarına bırakmak istiyorum. Bugün hayvanlara mamalarını yapıp vermek istiyorum arkadaşlar. Bugün mama yesinler. Yarın kafes temizliğini yaparım diye düşünüyorum. O yüzden bugün e, kafes temizliği yapmayacağım. Kafes temizliği yaptığım zaman değişiklikleri zaten e, sonraki videomuzda görürsünüz. E, kafes temizliğimizde ne olacak arkadaşlar? Bu salmadan kuşları ben sizlere söylemiştim. Bu kafeslere böleceğim. Sebebine gelecek olursak arkadaşlar, çok fazla kuş olduğu için biri birine değdiği zaman gece karanlıkta çok fazla çırpınmalar oluyor. Ee, onun haricinde çok fazla pislik oluyor. Ee, tabanda ızgaramız yok biliyorsunuz arkadaşlar. Kuşlar orada eşeleniyor. Biri eşelendiği zaman diğeri de görüp gidip o da eşelenmeye başlıyor. Hani bunun önüne geçemiyoruz. Taban ızgarası kesinlikle yaptırmamız lazım zaten. Önümüzdeki sezon artık e, yaptırmış oluruz. Önümüzdeki sezon hatta ekstra bir salma daha yaptıracağız büyük ihtimalle. Bu salma bize yeteceğini çok düşünmüyorum. Hem yavru salması hem de anaç salması yaptırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bunu yavru salması olarak kullanırız, olmazsa bir tane anaç salması yaptırırız. Artık hani önümüzdeki sezon ne olur ne biter ee, onu hep beraber gelince göreceğiz arkadaşlar. Bunlardan alıp e, işte dört beş tane erkek alıp bu kafese yerleştireceğim. dörder dörder yaparım büyük ihtimalle. beşer beşer yapmam da belli de olmaz ama hani dörder dörder yaparsam yeter diye düşünüyorum. Hatta üçer üçer bile yapabilirim arkadaşlar. Ee, şeyi merak eden arkadaşlarımız olmuş ki Instagram'a daha henüz giriş yapamadım arkadaşlar. Bilginiz olsun, dediğim gibi üç gündür ciddi bir rahatsızlığım vardı. Yataktan dahi kalkamıyordum. Ee, daha yeni dediğim gibi bu sabah kendimi iyi hissettim ve kalktım, video çekiyorum arkadaşlar sizlere. Ee, şeyi soranlar olmuş. YouTube'daki videonun yorumlarına baktım. Ee, açık havada video ne zaman gelecek diye. Bu, bu papağanımızla birlikte açık havada video çekeceğimi ben sizlere söyledim arkadaşlar. Aşırı evcil bir hayvan. Gördüğünüz gibi kendini de sevdiriyor. Ee, bunu en yakın zamanda yapacağız arkadaşlar. Dışarıya çıkartacağız bu hayvanımızı ama şu an mevsim geçişi olduğu için havanın ne olacağı belli olmuyor. Mesela dün otuz dereceydi. Bir anda yağmur yağmaya başladı. Hani böyle durumlarda da dışarıda hayvanla yakalanmak açıkçası çok istemiyorum. Ee, tamamen artık sıcak havalara geçtiğimiz zaman ne zaman diyeyim size, bir hafta on gün sonra büyük ihtimalle e, videomuzu çekmiş oluruz veya on beş gün sonra diyelim, iki hafta sonra diyelim. Videomuzu kesinlikle çekmiş oluruz. Güzel de bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Açık havada kuşumuzla birlikte işte arabada giderken çekeceğiz, işte arabadan inip doğal ortamında İşte ırmak kenarında olabilir, yeşillikte olabilir, ormanlık alanda olabilir. Papağanımızın güzel güzel videolarını ve fotoğraflarını çekeceğim. Bunları da zaten sizlere hem YouTube üzerinden hem Instagram üzerinden izleteceğim. Ee, kısa da bir duyuru yapalım arkadaşlar. Yakın zamanda yaklaşık on tane yanlış bilmiyorsam muhabbet kuşu çekilişimiz olacak. Ee, çekilişten de haberdar olmak istiyorsanız kesinlikle Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hem oradan duyurusunu yapacağım hem YouTube üzerinden bu videolardan duyurusunu yapacağım. İki yerden de bizi takip ederseniz çekilişten haberiniz olur arkadaşlar. Bunun da uyarısını yapayım. Şimdi şunu da söyleyelim, ondan sonra salmaya geçelim. Ee, biliyorsunuz bunun e, ayağında ciddi bir şişlik vardı demiştim. Serçe parmağım kadar bir şişlik vardı arkadaşlar. Çok ciddi oranda kan kaybetti ama şu anda Allah'a şükür hiçbir sıkıntısı yok. Ayağına yavaş yavaş basmaya başlayacak. Bunu gayet normal arkadaşlar. Biraz daha e, uzayabilir bu süreç. Çünkü e, çok kolay bir şey yaşamadı hayvan. Onu söyleyeyim öncelikle. Çok ağır bir durum atlattı. E, yaşayacağına çok fazla ihtimal vermiyordum. Dediğim gibi o kaybettiği kanı gördüğüm zaman arkadaşlar yaşayacağına çok fazla ihtimal vermiyordum ama e, gayet güzel toparladı. Bekle-, beklentimin üstünde oldu. Verdiğimiz takviyeleri görüyorsunuz. Bugün bir de mama vereceğiz arkadaşlar. Yulafını verdik. Sağlık tohumunu verdik. Sağlık tohumu elinizde olması lazım. Niye olması lazım arkadaşlar? Ee, hasta olduğu durumlarda hayvan farklı tohumlar arıyor. Tohum içerisinde en fazla vitamin barındıran e, malzeme de sağlık tohumu arkadaşlar. Hani içinde on üç on dört tane farklı malzeme var. Çekirdek içi dahi var. Şöyle gösterelim. Bu da kuşumuz. E, tüysüz yavrumuzun yanından anne ve babasını ayırdım. Bakın anne ve babası olmadığı zaman tüyler tekrardan çıkmaya başladı. Hayvan tüylerini yemeyen biri olmadığı zaman tüyler tekrardan patlıyor ve benim çok sevdiğim renkte geliyor arkadaşlar. Fosforlu, yeşilli, sarılı gibi bir renk geliyor. Bunu da tüyleri uzadığı zaman sizlerle beraber göreceğiz. Şimdi gelelim salmaya arkadaşlar. Buradan hangi dişiyi alıp erkek salması atmak istiyorum. Bu arada erkek salmamız çok kalabalık. Ee, sizlerin de gördüğü gibi dişi var mıydı? Burada burada dişi var arkadaşlar. Bakın arkada bir tane dişimiz var, yeşil. Yukarıda bir tane Teksas dişimiz var. Ee, onun haricinde başka bir dişi benim bildiğim şu anlık yok. Varsa yavrulardan vardır ama yavrular da şu anda benim gördüğüm kadarıyla hepsi erkek gözüküyor arkadaşlar. Hani burası komple erkek diyebilirim. En büyüğü iki yaşında, e, en küçüğü de iki aylık, bir buçuk aylık civarı arkadaşlar. Ama en fazla altı yedi aylık civarı kuşlarımız bu salmada mevcut. Onu da söyleyelim. Şimdi buradan hangisini atabiliriz? Bakın buradan şu arkadaki maviyi atabilirim arkadaşlar. O şov yavru beş aylık civarıdır, dört beş aylık civarıdır. Burnu kahverengileşmeye başlamış zaten. Onun haricinde bu mavilerden atabilirim ki bunlar da çok güzel kuşlar. Mutasyonunu çok beğendiğim e, spangle'lardan. Bakın arkadaki de spangle, yemlikteki de spangle. Hepsi spangle diye geçiyor ama hepsi farklı mutasyon arkadaşlar. İşte bu normal spangle, bu silik kanat spangle diye geçiyor. Bu da bu nasıl, bu ne diye geçiyordu bunu unuttum ben şimdi ama. E, gördüğünüz gibi kanat desenleri çok çok farklı arkadaşlar. Yani spangle ama e, siyah çizgileri çok yok. Bakın alttakiler gibi değil yani, farklı. Göze daha çok hoş geliyor bence bu spangle mutasyonu. Bir de şu arkadaki beyaz silik kanat çok hoşuma gidiyor benim. Gayet güzel kuşlar. Buradan daha önceden hiç yavru yumurta alamadığım, daha önce hiç eşlemediğim dişilerden atmak istiyorum arkadaşlar. Mesela şunu atsam bir anlamı olmaz. Bunun erkeği var çünkü. Atıyorum işte nerede o? Şu mavi atsam bir anlamı olmaz. Onun erkeği var arkadaşlar. Şimdi buradan hangilerini atabiliriz? Dediğim gibi o deminki maviyi atabilirim arkadaki. Onun da keyfi yerinde gözüküyor zaten. Olmazsa onu bir alalım.
Gel. Salma kafes büyük olduğu için yakalaması birazcık zor oluyor arkadaşlar. Bir de tek elle yakaladığım için o daha da zor oluyor. Ve yakaladık. Bu birazcık kendi yakalanmak istediği gibi geldi bana. Yoksa imkanı yok. Yakalayamazdım bunu burada tek elle. Ve evet, şimdi ilk kuşumuzu attık. Belki bir tane daha atabilirim, hiç belli olmaz. Güzel. Mavi şovumuzu beğenirse bunu da önümüzdeki sezon eşleyebiliriz. Bu arada size bir şey diyeyim. Dişi beğendi. Kuyruk kaldırabilir arkadaşlar. Vallahi da kaldırıyor. Ne diyorsunuz bu işe? Çiftleşmelerini istemiyorum. Çiftleşmelerini istemiyorum. Çünkü dişiyi yumurtlatmayacağım arkadaşlar şimdi. Önümüzdeki sezona lazım. Ama e, şunu diyebilirim. Dişi büyük ihtimalle yeşil renkli kuşlardan hoşlanıyor. Bazı hayvanlar renk seçiyor. Şuna izin verelim. Hayvan bir yukarıya çıksın. Gel kızım gel. <laughs> Erkek rahat bırakmıyor. Ya kuşlar bayağı bir kızgınlaşıyor arkadaşlar. Bakımı doğru şekilde yaptığınız zaman gördüğünüz gibi, bu gene benim elime geliyor. Gördüğünüz gibi hani affetmiyorlar yani. Direkt eşleşiyorlar. Siz de etkiyi gördünüz zaten. Eşe atar atmaz çiftleşiyorlar da az kalsın. Ben yukarıya çıkartıyorum, o geri aşağıya iniyor. Şimdi benim burada aslında bu erkeğe de istemiyordum ben. Eş olmayan başka erkekler. Mesela ne hangisidir? Bakın bu gri. Gri ile eş olmasını çok isterim mesela arkadaşlar. Ee, onun haricinde nerede o? Ee, şu maviyle, yukarıdaki parçalı maviyle eş olmasını çok çok isterim. Ee, yukarıdaki parçalı mavi kardeş ama hiç sıkıntı olmaz arkadaşlar. Kardeşleri eşleyebiliyoruz. Problem olmuyor. Daha önceden çok fazla kardeş eşlemişliğim var. Bir sıkıntı yaşanmıyor yani. Ee, şu kuşumuz birazcık keyifsiz duruyor. Onun da keyifsiz durmasının sebebi çok fazla tüy döküyor arkadaşlar. Ağır tüye girdi hayvan. Ee, şu kapağı kapatayım. Video çekeceğim diye açtım. Beni rahat bırakmıyorlar bunlar. Bakın hala uğraşıyor. Bu kuşu büyük ihtimalle e, eş seçmeyecek bir karakteri var arkadaşlar. Hani baskını sağlayan her erkek bu kuşla çiftleşebilir. Bazı kuşlar hani e, eş tutsa bile bek- bekliyor ya. Bunda o durum yok benim anladığım kadarıyla. Bakın yaptığı hareketleri de görüyorsunuz zaten. Kafe hareketleri kendini belli ediyor. Güzel. Resesif yavrumuz gitti. Mor beyaz parçalı yavrumuz gitti. Hani yavru diyorum, bunlar beş altı aylık kuşlar arkadaşlar. Yeşil sadece iki yaşında. E, ama benim kafamdaki düşünce dediğim gibi e, neredeydi o? Bu parçalıyla olabilir. Bu maviyle olabilir. Bir tane daha parçalımız vardı. O nerede? O da yemliğin üstünde. Onunla olabilir. Resesifle eşlemeyi çok düşünmüyorum. Şov kanı taşıyan bir e, kuşla eşlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Saydığım kuşlar bunların içerisinde. Bu erkeğimizi kendi kardeşi olan nerede o? Mor. Bu erkeğimizi bununla eşlemeyi düşünüyorum. Büyük ihtimalle de olacaklardır. Bu dişimiz de çok fazla, nasıl diyeyim size, kızgınlaşan tiplerden, eş seçmeyecek tiplerden arkadaşlar. Onu beraber göreceğiz. Bakın şimdi dişi erkeğe kovalıyor.
İş değişti. Güzel. Bakın bu dişinin karakterini beğendim. Üreticilerin en çok sevdiği karakterde kuşlar budur arkadaşlar. Hani eşe attığınız zaman eş seçmeyecek kuşlar. Hani eşe atar atmaz haftasına veya on gün sonra ilk yumurtayı bırakacak kuşlar. Gördüğünüz gibi dişimizi gördünüz. Anında kuyruğu kaldırdı. Daha önceden hiç e, bu e, salma kafesi atmışlığım yoktu. E, sadece dişi salmamızdaydı. E, nasıl bakıyoruz? Hemen kısa bir özetle geçeyim arkadaşlar sizlere. Yavruyu mesela atıyorum, bu yuvanın yavrusunu ben kendime ayıracağım değil mi? Bu yuvanın yavrusunu alıp dişi ise dişi salmasına, erkekse erkek salmasına atıyorum. sekiz on aylık olana kadar bu kafeslere geçirmiyorum arkadaşlar. Sadece erkeklerin arasında kalıyor. Arada böyle eş tutturmak için sadece on dakika on beş dakika kadar dişleri atıyorum. Hangisiyle anlaşıyor veya anlaşmıyor bunu görüyorum arkadaşlar. Ee, onun haricinde dediğim gibi sekiz on aylık olana kadar sadece dişi ise dişlerin yanında, erkekse erkeklerin yanında kalıyor. Bu süreçte düzenli olarak mamalarını zaten veriyorum. Gerekli vitamin, mineral, özellikle E vitaminini eksik etmiyorum arkadaşlar. E, çünkü kızgınlığını atıyorum, kızgınlık numara verecek olursak on üzerinden dört iken kızgınlığı on üzerinden yedi veya sekize kadar çıkarmış oluyoruz. Bu da gördüğünüz gibi hayvan direkt kuyruk kaldırıyor, çiftleşmeye kalkıyor arkadaşlar. E vitamininin ciddi oranda bir faydası var hayvanlara. E, Renfre'nin E elli Tavubent'ini kullanıyorum ben de. Size de onu tavsiye ederim. Kendi sitemizde de var zaten. Oradan da bakıp bulabilirsiniz. Site linkimiz aşağıda da var. Trendyol mağazamız da var ama benim tavsiyem sitemiz üzerinden almanız arkadaşlar. Çünkü Trendyol üzerinden e, çok fazla komisyon aldığı için fiyat farklı oluyor. Bunu da söylemiş olayım size buradan. E, oradan temin edebilirsiniz en uygun fiyata. E, bunu kullanmanız lazım. Düzenli mama vermeniz lazım arkadaşlar. Mama da hayvanı olduğundan daha da iri göstermesini sağlıyor. Bakımı iyi olduğu zaman hayvan daha da büyük oluyor. Bakın. Bunlar daha dört aylık. Yavru denecek ayarda kuşlar. Bunlar daha da büyüyecektir. Şovumuz da gene aynı şekilde arkadaşlar. beş aylık civarı. Yani bunlara eşe atana kadar bakımları düzenli olarak devam edecek arkadaşlar. Siz hayvanlara bakarsanız hayvanlar da size bakarlar. Bakın arkada mesela yavrularım var. İki tane birbirlerine kaçıyorlar. Ya onlar daha şu an küçük gözükebilirler ama siz onları bir de sekiz on aylık arasıyken görün. Hatta beş aylıkken de kendini ufak ufak belli eder. O zaman görün arkadaşlar. Bakın mesela yerdekimiz de mavimiz de yavru. Onu da aynı şekilde sekiz on aylık arası göreceksiniz. Sarı yüz mavimizi de göreceksiniz. E şu an açık konuşayım. Kendime ayırdığım kuşlardan çok çok memnunum arkadaşlar. Tam istediğim ayardalar, istediğim mutasyondalar ve istediğim kalıptalar arkadaşlar. Hani e, keşke şu da şöyle olsaymış dediğim bir kuş yok. Hepsi dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Hepsi istediğim ayarda. Önümüzdeki sezon Allah nasip ederse e, çok güzel geçecek. Şu anda onları sezebiliyorum çünkü e, kuşların karakterleri tam istediğim <laughs> ayarda. Bu arada salıncağı bayağı bir hızlandırdılar. Sarı kuş dengede durmada zorlanıyor. E, tam istediğim ayardalar. Alacağım yavrular da gene bu ayarlarda olacaktır arkadaşlar. Bunun ne altı olur ne de üstü olur. E, üstüne belki bir tık çıkabiliriz. E, farklı mutasyonları kırıp. Bakın buradaki grimizi de görüyorsunuz. Bu da şu anda beş aylık. Daha hayvan dört ay kadar, beş ay kadar büyümeye devam edecek arkadaşlar. Bu, bu haliyle kalmayacak yani, onu söyleyeyim. Daha bunun iki tüyü daha var. Bu ilk tüyünden çıktı. İki tüyü daha var. İkinci tüyüne yeni yeni giriyor. Üçüncü tüyü de son haline alacak. O zamana kadar bakımı devam edecek. Bizim dişimiz nereye gitti? Ben konuşmaya daldım. Dişi görmedim. Gördün şimdi. Bakın bu dişimiz de gayet güzel. Yavruyken bunun kanat ve kuyruk tüyü yoktu. Hatırlarsınız. Gene bunu anne, anne babası olmuş. Hatta annesi de ölmüştü daha sonrasında.
E, gördüğünüz gibi gayet güzel. Tüy sorunu yok. Kanat kuyruk tamamen var arkadaşlar. Hani tüy sorunlu kuş artık bizim için sıkıntı değil. E, onu halledebiliyoruz. Çözümünü bulduk. E, sizlere de isterseniz zaten her videoda söylüyorum. Instagram'dan da yazabilirim arkadaşlar. Buradan isim veremiyorum maalesef. Veteriner ilacı olduğu için. Instagram'dan yazarsanız direkt ilacın fotoğrafını sizlere atabilirim. Evet, e, açık konuşayım, videodan istediğim e, verimi aldım arkadaşlar. E, zaten ayırmasam kuşlar zaten çiftleşiyorlardı. Ayırdığım halde yerde çiftleşmeye devam ettiler. İstediğimiz oldu. Bu dişiyi büyük ihtimalle hangi erkekle eşe atarsak atalım anlaşacaktır. Bakın şu anda da gidiyor gri'nin yanında. Tamam ya, bu, bu tam benim istediğim karakterde bir dişi arkadaşlar. Bakın erkek de ayak atıyor bu arada. Şu an eşe atsam yumurtlarlar mı? Şu an eşe atsam yumurtlarlar ama hayvan daha fazla kalıba gitmez. Kendine bakamaz yani. Yavru olduğu zaman yavruya bakacağı için kendi küçük, küçük kalır. Benim isteğim hayvan ilk önce kendi gelişimini tamamlasın. Ondan sonra yavrularına baksın. Benim bir acelem yok. E, ticari bir kaygım yok. Sadece hobi amaçlı e, ve nasıl diyeyim sizlere, hobi amaçlı diye söylüyorum. Altından nasıl yavru gelecek, nasıl mutasyonda yavru gelecek, bunları az çok tahmin edip o renklerde, o kalıplarda yavru almaya çalışan biriyim arkadaşlar ben. E, onu söyleyeyim. Bu arada aşağıda dişiler birbirlerine girdiler. <laughs> Ama problem yok. Bakın erkeğimiz. Bunlar da her an dişi kuyruk kaldırabilir, erkek üstüne çıkabilir. Bakın size söyledim, dişinin karakteri belli arkadaşlar. Eş seçmiyor. Hangi erkek olursa olsun eş tutacak karakterde. Bakın gördüğünüz gibi bu erkeğin de kurunu kabul ediyor. Her an kuyruk kaldırabilir. Bunu da gösterdikten sonra videoyu kapatacağım ben. Onu da söyleyeyim. Bakalım çiftleşecekler mi? Mesela şu yukarıdaki beyaz kurunun gidip de kumluğa yapana kadar maviye yapsa mavi anında kuyruk kaldırır arkadaşlar. Bu arada bunların eşlemesi de güzel olur. Bak bu gri erkekle bu mavi dişiyi de eşleyebilirim arkadaşlar. İkisi de farklı gen, gen hattına sahip. İkisinin de genleri sağlam. Onu söyleyeyim. Bakın bu dişinin e, pardon erkeğin babası bu. Hemen gösterelim. Erkeğin babası bu arkadaşlar. Arkadakiler yoğun bir şekilde kulaşıyor. Dişinin babası da bu. Ya kuşlar gayet güzel arkadaşlar. Bunların altından kötü bir yavru gelme şansı yok. Zaten anne, anneleri, anneleri de gayet güzel. Annesini de göstereyim ben size. Bakın erkeğin annesi bu. Dişinin annesini gösteremiyorum çünkü dişinin annesini öldü demiştim arkadaşlar. Dişinin annesi maalesef öldü. O da babasının da yanındaydı zaten, o problem değil. Zaten hayvan kendini belli ediyor. Bu dişi bu arada erkekten küçük arkadaşlar bir ay kadar. Erkek beş aylıksa dişi dört aylık, öyle söyleyeyim ben size. Aralarında bir ay kadar bir mesafe var. <laughs> Ciddi bir yoğunlaşma da mevcut. Bakın bunları da eşleyebiliriz. Güzel de yavru verirler arkadaşlar. Altlarından sağlam da yavru gelir. Hatta olmazsa güzel de bir renk olur arkadaşlar. Gri ile mavi eşleyebiliriz. Altlarından yeşil kesinlikle gelecektir. Yeşil gel ikisinde de var çünkü. Ee, mavi kesinlikle gelir. Gri belki gelmeyebilir ama onu söyleyeyim. Dişinin kanatında gri yok. Erkeğin kanatı e, baskın gelirse gri yavruyu da kesin atar. Yani demem o ki arkadaşlar, bunları eşlersek altlarından her renkten yavru gelebilir. Hani böyle eşlemeler bana daha mantıklı geliyor. Atıyorum işte e, bir takımın altından sürekli yeşil yavru geliyorsa ben zaten o takımı bozuyorum veya mavi yavru geliyorsa o takımı zaten bozuyorum. Çok güzel yavru vermediği sürece.
Benim amacım bir kuluçkada alabildiğimce renk yavru almak. Alabildiğimce mutasyonda yavru alabilmek arkadaşlar. E, bunu e, ben baz alıyorum. Hedefim bu yönde yani. Bu şekilde de çalışmalar devam ediyor. Bu arada dişler e, gözüme çarptığı kadarıyla erkeklerden daha kalıplı duruyor. Ama erkekler şu an dişlere göre iki üç ay daha küçükler arkadaşlar. Daha da büyüyecekler. Şu anda e, gözüm öyle çarpıyor. O da gayet normal. Dediğim gibi bakımları hala yapılıyor. Bugün hatta dediğim gibi mamalarını vereceğim arkadaşlar. Kafes temizliğini yarın yapacağım. Rahatsızlıktan yeni çıktım. Şimdi bütün enerjimi kafese verirsem tekrardan yatağa düşerim diye düşünüyorum. Artık bakacağız. Bunları göstermeyelim diye söylenenler de var. Hemen gösterelim. Bu erkeğimiz de gayet sağlam. Yeni attığım mavi şov yavruların babası da bu arkadaşlar. Diğer mavi erkek buradaydı bu arada. Onunla karıştırmayın. Bu erkek biraz daha sağlamdır ona göre. Hayvanın gözü gözükmüyor arkadaşlar. Bunun altından gelecek yavru zaten bellidir. Kendini belli eder yani. Videomuz buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İstediğiniz etkiyi videodan umarım alabilmişsinizdir arkadaşlar. Bakın kendi yöntemlerimi de söylüyorum. Çoğu üretici veya Facebook'ta veya herhangi bir sitedeki üreticiler bunu size söylemez. E, kendi taktiğini söylemez daha doğrusu. Bakın bizim eş tutturma yöntemimiz böyle. Dişinin karakterini çözdüm. Ne yapacağım? Bütün erkekleri kafeslere teklediğim zaman dişiyi hangi erkeğe atarsam atayım kesinlikle yumurtlayacak, çiftleşecektir arkadaşlar. Ama benim tabii ki e, sağlam yavru almak istediğim için o dişiyi daha sağlam bir erkeğin yanına eş olarak atmam lazım. Bunları da zaten sizlere saydım. İşte bu maviler olabilir. Yukarıdaki gri olabilir ki griyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu hayvan daha beş aylıkken böyle ve daha da e, kalıplaşmaya, irileşmeye başlayacak. Bunun böyle olduğuna şimdi bakmayın arkadaşlar. Daha da büyüyecek yani. Bu ayarı bile yani yeter de daha da büyüyecek ama onu da söyleyeyim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam var arkadaşlar. Ee, biraz önce söylemiştim Trendyol mağazamız var diye. Trendyol mağazamızdan bizi takip ederseniz, bize de orada destek verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Yakın zamanda da tekrardan söylüyorum, güzel bir, çok çok yakın zamanda güzel bir kuş çekilişimiz olacak. on adetti yanlış hatırlamıyorsam. Onun da duyurusunu hem Instagram üzerinden hem YouTube üzerinden sizlere vereceğim. Yapmanız gereken tek şey Instagram ve YouTube adreslerimizi takip etmek ve çekilişlerden haberdar olmak arkadaşlar. Bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.